Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Orhan Karaşahin. Çilek fidesinin fiyatını ve çilek meyvesinin fiyatını görünce dedim ki bunu benim kendim yetiştirmem lazım. Değilse pazardan alacak gerçekten çoğu insanın durumu yok. Çok pahalı. Normalde çileğin ana vatanı belki Türkiye'dir. Ama buna rağmen insanlarımız çileğe ulaşmakta çok zorlanıyor. Çünkü çok pahalı. Biz Mersin Silifke'de ikamet ederiz. Silifke'nin en çok tarımı yapılan bitkisi çilektir. Yazıya, ovaya gidin, her taraf çilek bahçesidir, çilek tarlasıdır ve çok fazlaca tarım işçileri o çilek tarlalarında çalışırlar. Ben de zamanında çilek tarlasında çalışmışlığım var. O kadar çok üretilmesine rağmen, çokça yetiştirilebilmesine rağmen, yani iklim koşulları gayet uygun, çokça yetiştiriliyor fakat insanlarımız o kadar pahalı ki alamıyor. Burada üretilen çileklerin çoğu maalesef yurt dışına gidiyor. Biz de artık fidesini aldık ve bu fideyi yetiştirmeye çalışacağız evimizin bu alanında. Burada önceden soğan ekimi yapmıştık. Kışlık soğanlarımızı, yeşil soğanlarımızı tükettik. Artık yazlık moda geçince çileğimizi ekelim ve burası artık çilek bahçesi haline gelsin düşüncesiyle fidelerimizi aldık. Hemen şuradan itibaren hızlıca ekimini yapalım. Arkasından da gübreleme ve sulama işlemi yapacağız. Ortasından bir yürüyüş yolu olsun. Şurada da bir çilek sıramız olsun. Hemen dikim toprağına bir miktar toprak katkı maddesi Leonardit koyuyoruz ve ilk çilek fidemizi hemen bu karışımın içerisine dikiyoruz. Biz yaklaşık 2 yıl kadar falan önce çilek yetiştirmiştik bahçemizde. Güzel de çileği oldu. Ama tabii ki çilekten daha ziyade domates, biber, patlıcan gibi şeyler yetiştirilsin düşüncesiyle çileğe yer kalmıyordu. Biz de 1-2 yıldan beri çilek ekmiyorduk açıkçası bahçeye. Ama artık o kadar pahalanmış ki <laughs> tekrar çilek ekmeye karar verdik. Şimdilik bu şekilde ekiyoruz arkadaşlar. İleriki zamanlarda toprağı biraz böyle tümseltip belki de buraya şu çilek çiçeklerinin veya bunlar meyveye dönüştüğü zaman çilek meyvelerinin toprağa değmesini önlemeye çalışacağız. Buralara bir takım önlemler alabiliriz zaman içerisinde. Hele kendilerine gelsinler, birazcık daha büyüsünler, çiçekleri meyveye doğru dönmeye başlasın. Gerekli önlemler o zaman alırız. Hemen Çilek dikim arası da yani 30 santim falan uygundur. 25-30 santim arası uygundur. Çilekler biliyorsunuz sağa sola kol atma özelliği de vardır. Birazcık büyüyecek sağa sola ama birbirlerini çok rahatsız etmezler bu mesafede. Bu kadar bir aralık uygundur. Hemen ikinci fidemizi de getirelim, yerleştirelim. Toprağımıza emanet ediyoruz. Tamamdır. Bunların hepsini dikelim. Arkasından can suyu ile karşınızda olalım. Hayvan gübremizi de attık. Artık yavaş yavaş sulama işlemine geçebiliriz. Çilek yakında altınla yarışmaya başlayacak herhalde. Onun için biz de ucundan kıyısından tutalım bu altının diye kendimiz yetiştirmeye karar verdik. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. İlk toprağa emanetimizi yaptık Allah'ın izniyle. Bundan sonra gerekli bakımlarını yapacağız ve bu bitkilerimizin verim vermesini sağlayacağız. Evet sevgili arkadaşlar, sizin de küçücük bir alanınız varsa bakın burası bizim evimizin giriş kısmı. Çok küçücük bir alan ama boş duracağına her sene mutlaka bir şeyler eker dikeriz. Soğanları yeni söktük, gördüğünüz soğanları. Hemen soğanların yerine de çilek dikiyoruz. Tabii çilek çok yıllıklı bir bitki. Belki burada iyi severse burayı birkaç yıl burada yetiştirebiliriz. Azıcık bir alanınız olsa bile hiç boş bırakmadan buraları değerlendirin. Mutlaka bir şeyler ekin dikin. Ekonomiye, tarıma can verin. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.